Bluetooth'a geçti arkadaşlar. Sesi maksimum alalım. Evet, Bluetooth sesi maksimum aldık. Bir açalım müzik. Ayrıca buradan da sesi, teybin kendi sesini de açabiliyoruz. Buradan veya direksiyondan açabiliyoruz arkadaşlar.
Beni bende bırak kalsın olduğu gibi. Ya dal gönlümü yak yansın kömür gibi. Zaten kül olmuşum bak.
Ses açıkken veya kapalıyken herhangi bir cızırtı söz konusu değil arkadaşlar. Bir ileri almak istediğimizde buradaki tuşu basıyoruz. Gördüğünüz gibi şarkı hemen değişti. Bir geri gelelim arkadaşlar. Bu tuşu uzun basarsak eğer Bluetooth sesini kısıyor. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir cızırtı söz konusu değil. Şimdi Bluetooth değil de USB üzerinde müzik dinleyelim.
Kül olmuşum bak elim deli gibi. Kaderime yazıldı.
Burada da aynı şekilde şarkıları buradan ileri alabiliyoruz. Geri geldiğimizde bir geri gelmiş oluyor. Tekrar Bluetooth'a geçmek istersek eğer USB'ni çıkartabiliyoruz ve üzerinde kalabiliyor. Önemli değil. Buradaki tuşu birkaç saniye basılı tuttuktan sonra zaten buradaki ışık yanıp sönecektir arkadaşlar ve şu anda tekrar Bluetooth aktifleşmiş oldu.
Hiç anlamadılar. Derdim dağları aşar. Yolumu kaybettim yokluğun kalbe zarar. Bir çıkış yolu aradım, baktım en dibe kadar. Ne yazık bir yıldız gibi kaydı sular. Hiç mutlu değilim kendimden de
Equalizer'da oradan da düzeltebiliyoruz. Program üzerinde de düzeltebiliyoruz arkadaşlar.
İnadım inat demiştim. Kaderime boyun eğdim, vefasızın birine gönül verdim. Nasıl da sana ben hep güvendim. Alacağım olsun bu gelsin. Beni bende bırak kalsın olduğu gibi. Ya dal gönlümü yak yansın kömür gibi.